Sevgili seyirciler, on üç on beş Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası beşinci ayağı rüzgar gibi geçti. üç gün boyunca on bir özel etapta elli dokuz ekibin mücadele ettiği zorlu rally'yi kırk dört ekip tamamladı. on beş ekip ise mekanik ve yol dışından dolayı yarışı bırakmak zorunda kaldı. Evofon Racing Team'in genç pilotu Eda Soylu ve yardımcı pilotu Yusuf Çalık da ilk güne temkinli başlayan ekipti. Eda Soylu, Yusuf Çalık da Kapadokya Rallisi'nde çok iyi performans sergileyerek sezona iyi hazırlık yapmışlardı. Eskişehir Rallisi'nin ilk etabında risk almadılar ve ilk günü sınıf üçte onuncu sırada tamamlayan isimler oldular. G P Garage My Team takımından servis alan Evofon Racing Team'in genç pilotu Eda Soylu ve yardımcı pilotu Yusuf Çalık rally'nin ikinci gününe temkinli başladılar. Günün ilk etabını dokuzuncu sırada tamamladıktan sonra ikinci etapta ise şanssızlık yaşadılar. Araçlarında meydana gelen mekanik sorundan dolayı ilk güne erken veda ettiler ve ikinci güne süper rally yaparak devam ettiler. Evofon Racing Team pilotları Eda Soylu Yusuf Çalık ikilisi ilk gün mekanik sorundan dolayı yarışa veda etmişlerdi. Onlar da iki güne süper rally yaparak başladılar. Onlar da zaman cezası aldığı için iki günü antrenman niteliğinde koştular. Geçilen dört etap sonunda onlar da sınıf üçte dokuzuncu oldular.